Bir garip ölmüş diyeler, üç günden sonra duyalar, soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyin. Söyler dilim, ağlar gözüm, gariplere göynür özüm, meğer kim gökte yıldızım, şöyle garip bencileyin. Ta ki size ayrılığın ne demek olduğunu anlatabileyim. Hu çekerek inleyeyim ki gurbetin, ayrılığın, uzaklığın ne olduğunu anlayasınız. Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım badı sabadan gayrı. Garipliğe bakın siz. Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım badı sabadan gayrı. Her insanın mutlaka zaman zaman yaşadığı bir his ya da bizzat hayatı içinde üstlendiği bir roldür. Zaman zaman hepimiz kendi evimizde, öz vatanımızda da olsa gurbeti yaşıyoruz. Bazen de bizzat gurbete giderek gurbeti yaşıyoruz. Garip kökünden geliyor kelime. Mağrip, akşam anlamına gelen kelimelerin hepsi gurbetten türüyor. Grup etmek, güneşin grup etmesi, batması demektir. Bir şeylerin bitiyor, tükeniyor, geçiyor olması içimizi acıtıyor ve bize gurbet hissini yaşatıyor. Gurbetin en somut olanı doğup büyüdüğü topraklardan, kendi vatanından uzaklara gitmek. Kendi vatanını özlüyor olmak. Artık onları göremiyor olmak. Bu yüzden e, dilimizde pek çok deyim ortaya çıkmıştır. Yeri gelmişken bunu da düzelteyim. Gözünde tütmekle burnunda tütmek farklı deyimlerdir. Aynı şeyde kullanılmaz. Eğer kişiyi özlüyorsanız bu gözünüzde tüter. Yeri, mekanı özlüyorsanız burnunuzda tüter. Asla birini diğerinin yerinde kullanmayınız. Anlatım bozukluğudur efendim. Gurbete dönelim. Ee, insanoğlunun iç aleminde vazgeçilmez, olmazsa olmaz bir olgu olduğu için bütün dünya edebiyatlarında ve hele bizim edebiyatımızda çok zengin bir şekilde yer alır. Gurbete zaman zaman yönelmeyen, onu şiirlerinde işlemeyen şairimiz, hatta romanlarında işlemeyen yazarımız hemen hemen yoktur. Hemen hepsinin belli bir bölümü gurbete ayrılmıştır. Bunların içinde en muhteşem Yunus Emre'yi görüyoruz.
Anlaşılmaz bir sebeple Anadolu'yu baştan sona geziyor Yunus Emre. Ticari hiçbir gaye değil. Geziyor. Çünkü mürşidi ona terki vatanı emretmiştir. Terki vatan, tasavvufta gönlün Allah'tan başka her şeyden temizlenmesi için yapılması gereken bir ruh rejimidir. Nitekim Hazreti Adem'den son peygambere kadar hiçbir peygamber yoktur ki hayatında hicreti yaşamamış olsun. Hazreti Adem cennetten dünyaya, gurbet. Hazreti Yusuf Aleyhisselam biliyorsunuz başına gelmeyen kalmadı. Mısır'a, kölelikten azizliğe kadar ve son peygamber en sevdiği e, şehirlerin annesi dediği Mekke'den ayrılmak zorunda kaldı. Hicret. Gurbet, insan olmak adeta gurbeti yaşamakla özdeş. İnsan olmanın bir icabı. Gurbeti yaşamayan, bir şeyleri özlemeyen, bir şeylerin mahrumiyetinin ıstırabını çekmeyen insanda insanlık eksik demektir. Sadi Şirazi der ki, deri dünya kesi bi gam ne başet. Eğer başet beni Adem ne başet. Bu dünyada kimse gamsız olamaz. Eğer olmuşsa bilin ki Adem evladı değildir. Yani insan değildir demek, demek istiyor. Gurbet insan olmanın bir icabı, bir gereği ve insanlık itibariyle e, anne karnından bu dünyaya gelmekle ilk hicretimizi yaşamış oluyoruz. Dünyamız orasıydı ama oradan orayı terk ettik. Bu dünyaya geldik. Bu dünyadan da başka bir aleme geçmek üzere bekletiliyoruz. Yine aynı şekilde bu dünyaya ağlayarak geldiğimiz gibi giderken de etrafımızı ağlatarak gidiyoruz. Hep gurbet içindeyiz. Hep yolculuk içindeyiz. Yunus Emre gurbeti en harika, en samimi dile getiren şairlerimizdendir. Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Ben yürürüm ilden ile, dost sorarım dilden dile. Gurbette halim kim bile, gel gör beni aşk neyledi. Bazen onun manzumelerinde gezdiği yerlerin coğrafik isimlerine kadar rastlarız. İşte acep şu yerde var mola, şöyle garip bencileyin. Bağrı başlı, gözü yaşlı, şöyle garip bencileyin. Gezdim Urum ile Şam'ı, yukarı illeri kamu, çok istedim bulamadım, şöyle garip bencileyin. Bir garip ölmüş diyeler, üç günden sonra duyalar, soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyin. Söyler dilim, ağlar gözüm, gariplere göynür özüm, meğer kim gökte yıldızım, şöyle garip bencileyin. Nice bu dert ile yanam, ecel ere bir gün ölem, meğer kim kabrimde bulam, şöyle garip bencileyin. Bu kadar samimi söyleyişe bütün edebiyatımız içinde bir Fuzuli yaklaşabiliyor. Onun çok meşhur bir gazelinde, Beytül Gazel olan beyti aklımda. Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım badı sabadan gayrı. Garipliğe bakın siz.
Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım badı sabahdan gayrı. Gönül ateşinden başkası bana yanmaz ve sabah rüzgarından başkası da kapımı açmaz. Özellikle ikinci mısrada resmedilen sahne, sevdikleriniz çekmiş gitmiş, bir ev tamamıyla boş kalmış, rüzgar estikçe kapılar kendiliğinden açılıp kapanıyor gıcırdayarak, içeride hiç kimse yok. Bu manzara, bu manzaranın insanın içinde yaşattığı inkisar, yıkıntı, gurbet, şiire ancak bu kadar güzel dökülebilirdi. Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım badı sabahdan gayrı. Gurbeti Mevlana'da görün. Mesnevi'nin ilk beyitleri. Beşnevezney çün hikayet mi konet, ez cüdayha şikayet mi konet. Sine hahem şerha şerha ez ferak, ta begoyem şerhi derdi iştiyak. İlk beyit, neyi dinle, sana bir hikaye anlatıyor. Ayrılıklardan şikayet ediyor. Ney? Allah Allah. Nasıl bir ayrılık bu? Ney diyor ki, benim sinem ayrılık ıstırabından ötürü delik deşik olmuştur. Ta ki size ayrılığın ne demek olduğunu anlatabileyim. Hu çekerek inleyeyim ki gurbetin, ayrılığın, uzaklığın ne olduğunu anlayasınız. Tamamen sembollerle ney şunu söylüyor. Ben kamışlıktaydım, beni oradan kestiler, insanların içine düşürdüler. Vatanımdan ayrıldım. Onun için o gün bugündür hu çekmekteyim. Mevlana'nın bu sembollerle anlattığı ezelde ruhlar aleminden anne karnında bir beden elbisesi giyerek dünyaya gelen ve dünyadan da geçip giden, giderken de bedenini yani o elbiseyi kabre bırakıp yoluna devam eden insanoğlunun sonsuz yolculuk serüvenidir. Bir yerde yolculuk varsa gurbet olmaz mı? Yolculuğun olduğu yer gurbeti yaşamak içindir zaten. İnsanoğlu ta anne karnından önce bu yolculuğa başlamıştır. Ta ki en müjdeli, beni en çok sevindiren, içime inşirah veren bir ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'de. Allahu Teala pek çok onu tekrar eder. Buyurur ki Allah, bize döndürüleceksiniz. Bakın bize geleceksiniz demiyor. Bize döndürüleceksiniz. Döndürülmek ne demek? Zaten ondaydık. Tekrar asli vatanımıza geri döneceğiz demektir. Edebiyatımızda e, Rıza Tevfik Bölükbaşı diye bir şairimiz var. Son derece rengarenk bir şahsiyet. Filozoftur, doktordur, yedi yabancı dil bilir, güreşçidir ve aynı zamanda padişah damadıdır. Fakat çok kötü bir zamanda padişah damadı olduğu için kendisi çok sevdiği, aşık olduğu Nazlı Sultan'la evlendikten üç ay sonra Osmanlı hanedanı devlet kararıyla yurt dışına çıkarılır. Hiçbiri diğeriyle aynı yerde de bulunmaz. Bu nedenle Rıza Tevfik üç ay evli kaldığı hanımından ayrılarak sürgün şekilde Ürdün'e gönderilir. Hanımı Nazlı Hanım ise, Nazlı Sultan ise Roma'ya.
Üç ay evli kalmışlardır. Ondan sonra yirmi senelik ayrılık. İşte bu ayrılık içinde söylediği pek çok harika şiirin yanında bir tanesi dikkatimi çeker. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Dikenler koynunda bir serin dere, ormanlar içinde sarı gül vardır. Orada geçti benim güzel günlerim. O demleri anıp bugün inlerim. Destanı ömrümü okur dinlerim. İçimde oralı bir bülbül vardır. Bu uzaklık, bu mahrumiyet olmasa bu kadar harika mısralar yazılmayacaktı. Nitekim yine çok meşhur bestelenmiş şekliyle hanımına, üç aylık hanımına yazdığı meşhur Gözlerin şiiri var. Ayrılığa, uzaklığa ve gurbete dikkat edin. Ruhumda gizli bir emel mi arar? Gözlerime bakıp dalan gözlerin. Aklıma gelmedik bilmece sorar, beni hülyalara salan gözlerin. Nigahın gönlüme ey peri peyker, leyali hasretin hüznünü döker, karanlıklar gibi yığılır çöker, içimde yer edip kalan gözlerin. Gamzende zahir ey ömrümün varı, füsunu hüsnünün bütün esrarı, neşreder aleme rengi baharı, koyu menekşeye çalan gözlerin. Sihirdir şüphesiz bütün bu şeyler, bakışın zihnimi perişan eyler, bana aşk elinden efsane söyler, aşka inanmayan yalan gözlerin. İşte o yirmi senelik ayrılık olmasa, bu özleyiş, bu hasret, bu yanıp yakılma olmasa bu kadar muhteşem mısralar yazılmayacaktı. Demek ki gurbetin insanın içini dağlasa da insanı insan eden, insanı pişiren, insana kemalat veren, derinlik ve zenginlik sunan bir yönü vardır. Gurbetin biraz da tadını çıkarmak lazım. Biraz da gurbetten, gurbetten acı bir lezzet de olsa o lezzeti almak lazım efendim. Hepinize, bütün gurbetteki dostlarıma, kardeşlerime en yakın zamanda kurbeti, yani yakınlığı ve kavuşmayı diliyorum efendim.